Bunu yaparsan çocuğa travma yaratırsın. üç altı yaş arasındaki kız çocukları babaya, erkek çocukları da anneye yakınlık duyarlar. Haliyle örneğin siz bir kanepede oturmuş eşinizle beraber birbirinize sarılmış dinlenirken çocuk odaya girdiğindeki bu bir kız çocuğuysa babaya yakınlık duyar ve anneye ekart etmeye çalışır. Ya da erkek çocuğuysa anneye yakınlık duyar ve babayı ekart etmeye çalışır. İşte tam bu noktada bazı ebeveynlerin özellikle sosyal medyada falan da çok gördüğüm bir konu, çocuğa şöyle şeyler yapıyor. İşte git, hayır, işte o benim, sana vermeyeceğim gibi anne baba daha çok böyle birbirine yaklaşıyor, daha çok birbirine sarılıyor. Bu noktada da küçük çocuk bir takım ağlama tepkileri ya da bağırma tepkileri falan gösteriyor. Bunlar böyle sevimli gibi gözükebiliyor fakat çocuğun içinde ciddi anlamda yaralar açılıyor. Bunun adına fallik dönem saplantısı diyoruz. Eğer böyle saplantılar geliştirdiğimiz zaman, yani çocuğa uygun ebeveyn tutumu sergilemediğimiz zaman ilerleyen yaş dönemlerinde, yani yetişkinlikte